Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber sunucunuzda kullanabileceğiniz böyle e, yetkilerinizi verebileceğiniz, etkinlik yapabileceğiniz basit pluginler yazmayı öğreteceğim. Tabii ki de bu seri şeklinde olacak. Basitten yavaş yavaş gelişmişe doğru gideceğiz bilgi olarak. E, script yazmak için öncelikle öncelikle bir tane programa ihtiyacınız var. Programı isterseniz istediğinizi kullanabilirsiniz. Visual Studio olur, Notepad plus plus olur. E, ondan sonra bildiğiniz başka uygulamalarda, programlarda olur. Şimdi öncelikle bir tane ben video diye bir tane şey oluşturdum. Notepad plus plus dosyası, metin belgesi. Şimdi öncelikle komut oluşturmamız gerekiyor bir tane kullanabilmemiz için. Yani temel olarak herkes komut oluşturmakla başlar. Command yazıp mesela bu command o içi bir tane komut işte zaten com şeklinden de anlamışsınızdır. Ee, sonra slash koyup mesela komutumuz ne olacak? Video. Video olacak. Tamam, sonra bunu iki nokta üst üste koyup bırakıyoruz. Sonra alta geçiyoruz. Tab'a basıp trigger yapıyoruz bu komutun gözükmesi için. Sonra tekrar alta geçip tamam, sonra istediğimiz komutu yazabiliriz şu anda. Bu komut girince ne olacak şeklinde olacak bu devamı. Ee, mesela send var, wait var. Sonra execute console command'lar var. Tamam mı? Bunları öğreteceğim hepsini teker teker. Mesela send ve wait'i öğreteyim hemen. Bunlar çok kolay. Bunlar e, bekleme ve gönderme işlemi yapıyor. Wait zaten İngilizceniz e, wait zaten bekle demek. Komutu bir süre bekletiyor böyle e, şey script'i bir süre bekletiyor ilerlemesini. Ondan sonra devam ettiriyor. Mesela send diyelim. Ha, bu send bu kişiye mesaj yolluyor. Mesela bu komutu giren arkadaşa mesaj yollamasına yarıyor bu. Send mesela merhaba dünya diyelim. Renk kodlarını kullanabilirsiniz. C mesela şöyle B yapayım. A e, dört ne bileyim sallıyorum şu anda. Evet, çok uzatmayacağım burayı. Sonra wait diyelim mesela. Mesela wait wait'e bir şey dememize gerek yok. Bir second mesela bir second olur. Ee, bir minutes minutes olur. İstediğinizde girebilirsiniz. Ben genelde saniye giriyorum. Second saniye bu arada. Send e, oyuna hoş geldin player. Mesela bu yüzde yüzde player yüzde işareti. Bu oyuncunun mesela komutu giren kişinin adı. Yani komutu kişi mesela bu komutu ben girdim. Burada benim adım çıkacaktır. Anladınız mı? Şimdi e, oyuna dönüyoruz hemen. Aga ne oluyor aga? Bir salın abi. Tamam, ha, bunu önce bir bunu kendi bilgisayarımda yaptığım için önce bir şeye aktarmam gerekiyor benim. Makineye bir aktarayım şunu.
Şimdi sıkıntı çıkmaması umuduyla genelde ben yazdığım ilk başta scriptlerde bir sıkıntı çıkar illaki. Bir sıkıntı çıkmadı. Mesela bizim komutumuz neydi? Video. Bak gördüğünüz gibi video. Merhaba dünya dedi. Bir saniye bekleyip hoş geldin. Merhaba sunucuya, oyuna hoş geldin LawlietV yazdı. Benim oyundaki ismim LawlietV. Mesela buraya bu kom-, bu komuta ne yazdırabiliriz? Wait bir seconds diyelim bir daha. Mesela. Sonra konsoldan bir komut girmesini isteyelim. Exe Qt console command console. <laughs> Aynen kardeşim, console. Console command. Mesela bu aynı konsola yazarmış gibi komut gireceksiniz buraya. Ee, mesela give, give komutunu kullanalım. Sonra summon olabilir mi? Biraz zor ayarlaması. T-, çünkü nereye T P'lenmesini düşünmek gerekiyor. Onun dışında bakayım, give komutunu kullanalım biz. Give. Nasıl kullandığını tam hatırlamıyorum ama oyuncu ismi sanırım geliyor. Give player. Sonra eşya mıydı? Diamond otuz beş tane. otuz beş tane elmas versin. Bunu hemen makineye aktarayım ben şu şekilde. Tamam, sonra evet oyunumuza gelelim. Ee, oyunumuza geldik. S K reload, yanlış yazdım. Reload v, yanlış yazdım yine, video. Sıkıntı çıkarmadı. Şimdi video komutunu tekrar girelim biz. Merhaba dünya, hoş geldin LawlietV. Bir sıkıntı mı var ya? Niye olmadı? Bir dakika dur. Give komutunu bir öğrenmem lazım önce bir. Give LawlietV Diamond otuz beş. Tam bu şekilde veriyor. Peki niye vermedi? Execute console command command e console command give users player diamond diamond otuz beş. Nerede sıkıntı olabilir burada? Execute console command. Bir de sayısını belirtmeyelim. Bir şey fark olacağını düşünmüyorum ama şöyle bir kaydedeyim ben makinede de. Şu bir clear çekeyim önce. Video. Ha, altmış dört tane verdi. Sayısında mı sıkıntı varmış? Bir dakika. otuz beş. Tekrar bir otuz beş yazdım makinede. Tekrar reload, bir de clear çekeyim bir daha. Şimdi bir daha yazalım video. Ay pardon. Video yazdım. Merhaba dünya LawlietV. otuz beş tane verdi. Şimdi galiba makinede kaydetmedim ben şeyi. Buraya otuz beş yazsanız da otuz beş tane verir. Şimdi mesela bunun başka bir türü var. Mesela konsol değil de buraya player yazdırabiliyorsunuz. Mesela player, e, yetkisi olan bir şeyi kullanabilir. Yetkisi olmazsa E, onun chatinde yazar, der ki böyle bir komut kullandın, yetkin yok ama der yani. Bu komutu kullanmışçasına söyler. E, <clears throat> mesela mesela R T P mesela R T P rastgele ışınlanmasını istiyorum. Bunu yazan kişinin şurayı kopyalasam yeter makine aktarmak için. Sadece orada değişiklik yaptık. Sonra tekrar video dedik. Mesela video. Merhaba dünya. Oy-, oyun hoş geldin. Evet, gördüğünüz gibi beni rastgele ışınladı bir yere. R T P yazsam oyun içinde de aynı şey olacak. Gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında başka öğretebileceğim argümentler var. Mesela video. Ee, buraya player falan da ekleyebiliyoruz. Ya da text ekleyelim. Ama önden bence bu bir tık ileri seviye olur bu video için. Bu videoda ne yaptırsak mesela bir event, event şey yaptırabiliriz. Mesela buraya event yap, yapıver. Mesela bir tane. Şimdi event yap komutu muhtemelen benim sunucuda vardır. O yüzden event yapıver diye böyle bir absürt bir tane komut oluşturdum. Şimdi öncelikle şunu silelim. Tamam mı? Şöyle hop yenisinden dur. Dur, yanlış yaptım. Yok dur, çok fazla oldu. Heh, tamam, şimdi sen sağ yapalım şöyle bir. Şimdi bu aslında send sağ yazmamın sebebi bakacağım, e, sıkıntı var mı şeyde diye. Şimdi belki bir hata olmuştur. Yoksa hatanın bir üstüne yazmayalım. Tamam, bir sıkıntı yok şu anlık. Video diyelim şöyle bir. Bak, ha, pardon, event, event yapıver. Evet, sağ yazdı bize. Tamam, okey. Şu an bir sıkıntı yok. O zaman şöyle bakalım. Ee, mesela broadcast. Mesela broadcast event başlıyor. Mesela C T R L A yapalım şöyle. Ay C T R L ne A'sı ya? Şu işaretin adını bilmiyorum. Ondan koyuverin. Event başlıyor. Wait bir seconds. Bir saniye beklesin. Tamam mı? Broadcast ee, event'in başlamasına üç yapalım. Biraz renk kodlarını böyle güzel kullanalım. E yapalım. L yapalım. Burayı da şöyle kırmızı yapalım. Tamam mı? Burayı küçük mü yapsak? Burayı da büyük yapalım hadi. Şöyle üç şunları kopyalayalım bu şekilde. C T R L D ile aynı satırı tekrar üstüne altına koyabiliyoruz. Wait. Hatta şunu da şöyle kopyalayayım ben. Hiç yazmakla uğraşmayalım. Wait bir second. Şöyle iki bir. Şimdi tekrar buraya bir bir second yazmamız lazım. <clears throat> B, e, broadcast Altınlar veriliyor diyelim. Sonra hemen altına execute execute console command give Q A ya da bunu kullanabilirsiniz. Q A bende çalışmıyor sanırım benim sunucuda. Ee, gold ingot on tane vereyim mesela herkese. Sonra wait bir seconds ya da üç olsun mesela. üç olsun. Altınlar veriliyor dedik. Bunu mesela altı ile şöyle renkli yapalım. Bunu renkli yapmayı unuttuk. Eksi, şunu direkt kopyalayayım ben. Hiç zaten neredeyse aynısı olacak. Buraya sadece iron ekleyeceğim. Iron ekleyeceğim buraya. Altınlar veriliyor da kopyalayayım şöyle. Altına yapıştırayım. Zaten komutlar aynı anda gireceği için çok da önemli değil. Demirler dedim. Bir de beş tane de elmas verelim mesela. Çok O P olmasın eventimiz. Sonra gayrın mesela buraya sadece diamond yazacağız. Zaten bunun örneğini az önce vermiştim. Diamond elmaslar diyelim buraya da. Elmaslar mesela, dur bir dakika şimdi. Bir A ise bu B mavi olması lazım bunun. Hatırladığım kadarıyla. Bir tane de vote kasası verelim mesela. Özel komut. Oyun içinde e, normalde bulunmayan bir komut. Daha iyi örnek olsun diye. Wait bir ya da buna iki seconds diyelim. Çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Sonra e, execute console command case mesela bu komut plugin özel bir komut. Script'te değil, yani oyun içinde bulunan başka bir plugin'e komut. Yani zaten konsola girdiği için herhangi bir komut e, varsa onu girer yani. Komuta uygunsa tabii. Give key. Mesela dur, komutu unuttum ben mesela. Oyun içinden hemen bakalım. Case give key. <clears throat> Tamam, komutu ben aldım. Şurayı sileyim ben. Mesela oyun içinde komutu böyle. Sonra bir ekleyeceğim. Tamam mı? Ondan sonra şurayı kop broadcast kopyala. Buraya yapıştır. Mesela vote anahtarı hangi renk olsun? Mor olsun. Vote anahtarları yanlış, bayağı bir yanlış yazdım. Anahtarları, anahtarları evet veriliyor. Tamam, ondan sonra wait bir seconds diyelim. İnşallah çok büyük bir yanlış yapmamışımdır. Şimdi o bir şey olmamıştır inşallah.
Sonra da broadcast send, send değil pardon. Broadcast dedik zaten. Unutmuşum. Evet. Bitti. E, broadcast'te arkadaşlar sunucunun duyurusu gibi bir şey yani. Herkese chatte gösteriyor ne yazdığını. Bu şey şeklinde. Bunu da hangi renk yapalım? Yeşil yapalım. A'ydı sanırım. Tamam mı? Yani bunu oyun için aktarmadım. Bir dakika. Şunu kopyalayayım ben şu şekilde. Makineye yapıştırdım. S K reload <clears throat> video. Sıkıntı çıkmadı. Komutumuz neydi? Event yapıver. Event başlıyor dedi. Event'in başlaması üç, iki, bir. Altınlar veriliyor. Şimdi demirler veriliyor. on tane demir verdi. Elmaslar verildi. on tane elmas. Bende zaten otuz beş tane vardı. Bir de Vote kasası anahtarı verdi mesela. Ben de bu şekilde. Gördüğünüz gibi herkese verdi zaten. Herkese aynı anda elmas gelmesi de. Kozmetik de verin. Tabii efendim, hemen kozmetik de verelim. <laughs> Baba sakin. <laughs> K K. Şöyle. Kozmetik bir. Herkese bir tane de kozmetik verdim. Hadi yine iyisiniz. <laughs> Neyse, çok oyuna dahil olmamaya çalışacağım. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda argümantlere geçeceğim. Mesela bir oyuncuya mesaj yollamak gibi ya da oyuncuya T P'lenmek gibi değişik değişik şeyler kullanacağız. Argümanların şeyi çok fazla. If'lere geçeriz. Şimdilik bu derslik bu kadar. Aga, beni bir salın be. Şimdilik bu kadar. Bye bye.